Kaplama diş ağrısı nedir? Doğal dişler üzerine yapılan zirkonyum veya porselen kaplama diş ve köprüler, diş üzerine yapıştırıldıktan sonra ağrıya neden olmamalı ve rahatsızlık vermemelidir. Tedaviniz tamamlanmasına rağmen geçmeyen ağrılar kaplamaların altındaki dişlerde sorun olduğunun habercisi olabilir. Kaplama ve köprü diş ağrısı ne kadar sürer? Yeni yapılmış kaplama ve köprülerde bu ağrı yirmi bir güne kadar sürebilir. Bu süreçte dentin yüzeyinde tersiyer dentin adı verilen bir tamir dokusu oluşur. Açıkta olan dentin kanallarının kapanarak hassasiyetinin ortadan kalkmasını sağlar. Ağrının tedaviden sonra zamanla azalması ve bu sürecin sonunda ortadan kalkması beklenir. Bu tamir sürecinden daha uzun bir süre şiddetlenerek devam eden ağrı, pulpa dokusunun enfekte olduğunu ve kanal tedavisi gerektiğinin habercisi olabilir. Köprü ve kaplama diş takıldıktan sonra ağrı olur mu? Her zaman olmasa da evet. Dişin normalden daha fazla küçültülmesi gereken bazı olgularda ağrı oluşumu gözlemlenebilir. Çünkü tedavi sürecinde kaplama dişin yerine gelecek olan gövde dişin tutturulabilmesi için boşluğa komşu destek dişlerin aşındırılması gerekir. Aşındırılan dişleri ısısal hassasiyetlerden korumak için hekiminiz ilk seansta bu dişlerin üzerine geçici kaplamalar hazırlar. Ancak dişin kendisini tamir etmesi üç haftalık bir süreçtir ve bu zamanda bir miktar rahatsızlık vermesi söz konusudur. Köprü ve kaplama altındaki diş ağrısı nasıl geçer? Ağrının nedenleri ve türüne göre bir yaklaşım gereklidir. Yeni yapılmış bir köprü ise ağrı yaklaşık olarak üç hafta içerisinde kendiliğinden geçer. Bu süreçte dişi aşırı sıcak ve soğuktan korumak yararlı olacaktır. Dişleri birbirine temas ettirince ortaya çıkan ağrı köprünün yüksek olduğunun habercisi olabilir ve diş hekiminizin bu yüksekliği ayarlaması gerekebilir. Eski bir köprü ise destek dişlerin kaplamaları ile diş eti uyumu bozulmuş olabilir ve köprünün değiştirilmesi gerekebilir. Ayrıca bazen köprünün altındaki dişlerde çürümeler meydana gelebilmekte ve kanal tedavisi yapılarak protezin değiştirilmesi gerekebilmektedir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.